Evet, e, AK Parti Pazar Belediye Başkan Adayı e, Sayın Ekrem Kılıç'la birlikteyiz. E, seçime saatler kaldı. Sayın Kılıç, nasıl geçti çalışmalar? elli gündür sahadasınız yaklaşık. Yoğun bir tempoyla çalışıyorsunuz.
Evet.
E, neler yaşadınız, neler yaşıyorsunuz? Bize böyle kısaca e, izleyicilerimize aktarabilir misiniz?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Programımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. elli gün gece gündüz bütün insanlara ulaşmak kaydıyla çalışmalarımızı gizli bir tempoda devam ediyoruz. Hafta sonu inşallah bunun meyvesini alacağız. Süreç içerisinde vatandaşlarımızın beklentileri doğrultusunda projelerimizi, programlarımızı yaptık. Zaten projelerimizi açıkladık. Bunların üzerine ciddi bir şekilde duruyoruz. Yaptığımız projeler esnasında sayın bakanlarımıza, sayın milletvekillerimize sunarak ondan sonra seçim beyannamelerimizi hazırlayıp bütün projelerimizin altı dolu olarak hazırlığımızı yapmışız. Sadece vatandaşlarımızla otuz bir Mart'ta bizi seçmeleri için yardımcı olmalarını istiyoruz. Partilerimizin dün olduğu gibi bugün de olacak, yarın da olacak bazı küskünlük, dargınlık gibi ifadeler ediliyor sokakta. Benim partimde şu ana kadar aday aday olan arkadaşlar her şekliyle bize destek verdiler. Sokağa çıktı, çalışmalarımızı bize destek oldular. Huzurunuzda onlara da ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Vatandaşlarla birebir istişare ediyorsunuz. Ben sizi e, uzun yıllardır, ben de bu basına hizmet verdiğim süreçten beri daha öncesinde tanıyorum. Siz Reis Ekrem'siniz, yani Ekrem Reis. Esnaf sanatkarlarla hatta birlikte de görev aldık. Bize Esnaf Odalar Birliği'nde de görev aldık Sayın Kılıç. E, zaten esnafla haşır neşirsiniz. E, yani esnafın şu anki görüşüne, vatandaşların sizden talebine, yani birebir görüştüğünüzde size vatandaş ne istiyor? Yani AK Parti'den ne istiyor, Ekrem Kılıç'tan ne istiyorlar?
Evet.
Bir pazar belediyesi'nden ne istiyorlar?
En güzel tarafı bugüne kadar hiç kimse ben Ekrem Kılıç'ım diye bana sen kimsin diye soru gelmediği için Ekrem Kılıç'ım diye edemedim. Sokağa çıktığımız günden beri bizi herkes tanıyor. Ben jip şoförü Reis Ekrem olarak pazarda ve doğrudur.
Bir radyoculuk geçmişiniz de var sanki.
İlk elektrik
Ondan hiç bahsetmediniz çünkü ama ben biliyorum onu.
doğrudur. İlk meslek hayatında şöyle diyelim, yani bir gerçekten elektronik şeylerde radyoculuk, işte o zaman televizyon antenleri falan ve elektrik tesisatları da yaparak hayatı tırmana tırmana bugünlere gelmişim yani. Halkın yani önce güvenini kazandı. Bu işte öyle sıradan olmuyor. Biz bu kırk yıl içerisinde bütün halkın içerisinde olan bir kardeşimiz olarak bu potansiyeli gördük, aday olduk. Birebir gezdiğimiz esnaf sanatkarlar ve vatandaşlar, yani iyi ki sen aday oldun, her şeyle arkanızdayız, yanımızdayız, seni tanıyoruz. Sen kendini tanıtmana gerek yok.
Yanımıza gelmene de gerek yok. Biz her şeyle zaten çevremizle beraber senin arkanda duracağız, çalışacağız. Allah'ın izniyle sen pazara hizmet edeceksin şekliyle böyle güzel dönüşler aldım. Onlar da beni daha fazla motive etti ve daha sorumluluk içerisine çekti. Onun için e, herkes bize güvensin. Başta gençlerimiz güvensin. Pazar layık olduğu yere gelmesi için iktidar gücüyle beraber yapmamız gereken hizmetler var. Boş vaatlerde bulunmuyoruz. Arkası dolu diyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Bizim arkamızda koskocaman bir AK Parti iktidarı var. Biz ayrıca çok şanslı bir ilçeyiz. Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak kardeşimiz var. Cumhurbaşkanımız var. Onun için herkes rahat olsun, koyduğumuz projeler ortada. Bu projelerin hayata geçmesi için mutlaka iktidar partisi seçilmesi lazım. Bu hizmetleri alabilmemiz için.
Şimdi gençler dediğinizde aklıma e, istihdam geliyor hemen. Şimdi e, pazarın gerçekten de genç bir nüfusu var. Ben sizin listenize baktığımda genç mühendis arkadaşlar var listenizde bakıyorum. E, hızla okuyan, gelişen bir toplum e, olduk artık. E, alttan yeni bir nesil geliyor. Hani diyorlar ya artık yeni yüzler görmek istiyoruz. Eskilerden e, artık böyle biraz daha yenilere dönelim. Sanki listenizde buna bir başlangıç yaptınız. Peki gençleri istihdam anlamında kafanızda neler var? Özellikle gençleri.
Şimdi bir
Onlardan faydalanma adına.
önce zaten listeden dediğiniz gibi listemizde eğitim seviyesi yüksek proje, genç kardeşlerimizi koyduk.
Evet.
Bu projeleri hayata geçirirken de dört tane mühendis kardeşimiz, mimar mühendis kardeşimiz iki aydan fazla buna kafa yordu. Ayrıca gençlere ne yapabiliriz şeyinde biz arkadaşlarımızla beraber konuştuk. Sokaktan aldığımız talepleri doğrultusunda bütün projelerimizi ona göre yaptık. Yapmış olduğumuz bütün projelerin içerisinde istihdam sağlamakla ilgili, işe adam almakla ilgili zaten içerisinde mevcut bütün projelerimiz.
Evet. Bunun için soruyorum Sayın Kılıç. Yani e, beyin göçü yaşanıyor. Bu ülkemizin de bir sorunu, ilçemizin de bir sorunu. Yani e, siz geçmiş dönemlerde siyasetin içinden gelen bir insansınız. Pazar bürokratlarıyla, bürokrasisiyle meşhurdu ama bugün bunu sanki biraz kaçırmış gibi mi olduk? Gençlere şans vererek hiç olmazsa geleceğimizi kurtarma anlamında kafanızda, daha önceden sizinle konuştuğum için özellikle bu soruyu soruyorum.
Evet.
Kafanızda bu tür güzel projeler var. Onları seyircilerimize aktarabilirseniz.
Şimdi şöyle diyelim, geçmişte biliyorsun, Pazar Rize'nin siyasette başkentiydi, öyle diyeyim ben.
Başkentiydi, evet, evet.
Bürokrasi aynıydı, her şeyiyle Ankara'da her türlü temsilci insanlarımız vardı. Bugün baktığınızda bu iktidarda maalesef biz bu genç takımı yetiştiremedik. Ben geçmişten ilham alarak zaten gençleri koyduk.
Evet.
Biz adam yetiştireceğiz, biz arkalarında duracağız bu gençlerimizin. Artık Ankara'da da bizim gittiğimiz zaman kendi çocuklarımız, genç nesil kardeşlerimizin mutlaka Ankara'da çeşitli kademelerde görev almalarını sağlayacağız.
Evet.
Ben zaten onu çok arzu ediyorum.
En büyük sıkıntım oydu. Allah'a şükür ilk adımı attık. Biz seçilirsek bunları başaracağımıza inanıyorum.
E, şu anda stüdyomuzda e, yayın yapıyoruz ve arka planda gülen arkadaşlarımız var. iki, dört, altı, yedi tane, hepsi de genç kardeşlerimiz. Ve e, sizin de ekibinizden insanlar var. Burada bizim de basın anlamındaki ekipteki arkadaşlarımız var. Gençlere şans vermemiz gerekiyor. O kanaatle bu soruyu sordum ve samimi cevap verdiniz. E, bir de şunu merak ediyorum. Hani sokakta insanlar soruyor diyor. E, meydanda mitingler oluyor. Gürültü çok. E, mitingler var. AK Parti miting yapmadı. E, yani Ee, üstelik de Perşembe günü kura size e, Perşembe düştü. Miting yapılmadı. Bu e, gürültü, e, patırtıyı önleme anlamında mı? Ramazan'ın verdiği bir rehavet mi? Bu konuda iki, yani gelen sorular üzerine size yöneltiyorum. Mesela bugün, e, dün e, sizin miting hakkınız vardı, kullanmadınız. Perşembe günü, pazarın haftası olmasına rağmen.
Çok doğru. Bu soruyu sorduğun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Yalan gürültü yapar, hakikat sakindir.
Evet, e, meydan e, meydanlardan ziyade siz anladığım kadarıyla birebir iletişimle mi vatandaşa ulaşmaya, seçmene ulaşmaya çalışıyorsunuz?
Birebir vatandaşlara ulaştığımıza inandığımız için, hem projelerimizi anlattığımız için, hem vatandaşların beklentilerini birebir yüz yüze, kapı kapı dolaşarak yaptığımız için sokakta, caddede gürültü yapmadık.
Evet.
Bunun için yani miting kelimesini biz ortadan kaldırdık. Sosyal medyayla bugün ulaşamadığımız hiç kimse yok. Televizyona çıkmayla, canlı yayını falan bu işlerle de hiç kimseyi rahatsız etmemek kaydıyla güzel bir şekilde hem vatandaştan aldığımızı hem de düşüncelerimizi kendilerine birebir ailelere giderek anlattım. Onun için ben rahatım, hiç sıkıntı yok.
Peki şu noktada az önce sormuştum. Vatandaşlarla birebir iletişim halindesiniz. Zaten esnaf odalarında başkanlık yapıyorsunuz. Esnafla da iç içesiniz. Esnafın talepleri ne oldu? Yani şöyle yeni duyduğunuz şeyler var mı? Yani şu, ha bak bunu da yapmamız gerekiyordu denilecek.
Şimdi doğalgazdan dolayı şehir içerisi biliyorsunuz bayağı bir sıkıntılı.
Evet. Bir makyaja ihtiyaç duyuyor sanki ilçe.
Caddeler, sokaklar makyaja ihtiyacı var. Biraz zaman, biraz sabır istiyorum bütün halkımızdan.
Evet.
Seçilirsek çok hızlı bir şekilde bunları yapacağız. Doğalgazla ilgili de bir parantez açalım. Doğalgaz Rize vilayetinde en çok yüzde seksen olarak en çok ulaşılan ilçe Pazar.
Evet. Pazar.
Caddelerimize, sokaklarımıza rahatsızlık verilmişti.
Küçük rahatsızlıklar veriliyor.
Bu, bundan dolayı ben geçmiş yönetim adına herkesten, yani esnafımızdan, sanatkarımızdan, halkımızdan, rahatsız olan herkesten, bak bu, bu şimdi doğal bir sonuçtu.
Bu da doğal bir sonuç değil mi Sayın Başkan?
Bir, bir tarafa
Çünkü çok hızlı bir şekilde doğalgaz verildi.
verildi. Hem bu bir hizmet yapılırken bir ufak olmuş şeyler olacak. Tabii saygı göstermek zorundayız.
Yani.
Allah'ın izniyle zaten biz düşüncelerimiz var, projelerimiz de mevcuttur Sayın Hizri kardeşim.
Biz cadde sokakları güzelleştireceğiz. Hem güvenlik kameraları koyacağız, aydınlatmalarını değiştireceğiz. Cadde sokak, şimdi meydan taksiden çarşı başına kadar üç yüz metre. Diğer taraftan üç yüz metre. Yani sokak caddeleri hızlı bir şekilde her şeyini yaparak temiz caddelerde dolaşabilecek şekilde çoluk çocuklarını caddeye gönderebilecek şekilde esnaf sanatkarlarından yeni aldığımız şeyler bu, bu şikayetler var. Biraz da temizliğe tabii ki özen göstereceğiz. Hızlı bir şekilde bunları aşacağız, aşacağız. Hiç kimsenin e, merak olmasın, düşüncesi olmasın. Biz bunları projelerimizin içerisine koyduk. Çok hızlı bir şekilde okullar kapanmadan e, ben bu cadde sokağı peyzaj şeyiyle hazırlayacağım. Bu sözü buradan veriyorum.
E işte e, projelerinizin fazlalığıyla eleştiriliyorsunuz. Yani bu kadar proje işte geçmişten geleceğe e, eleştiriler geliyor. Projelerin fazla, işte bunu ne kadar zamanda yapacak, yapabilecek mi? Geçmişte yapmadı da şimdi nasıl yapacak? Yani bu konuda e, ne söylersiniz?
Ben yıllar seçimde bir yerlere geliyorum. Geçmiş hiç konuşmuyorum. Arka tarafa bakmıyorum. Arkadaki emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ben önüme bakıyorum.
Bir de on beş yılın vermiş olduğu bir yıpranma yok mu Sayın Başkan? Yani on beş yıl geçmiş, on beş yıl içinde bir yıpranma olması doğal değil mi yani?
Şimdi o olacak tabii ki. Herkesi memnun edemezsin. Herkes şimdi her zaman yeni yeni şeyler istiyor halk.
Evet.
Onları da görüyoruz.
Aynen.
Ama biz şimdi bu eksikleri gördüğümüz için aday olduk. Şimdi burada bir havaalanı var. Havaalanı dünya açıyla bir kapı diyoruz.
Devasa bir proje.
Bu kapı, yani dünya açıyla bir kapı varsa, havaalanı varsa bugün de pazarın gelişmesi için turizm yatırımlarıyla birlikte olacağına inanıyorum. Dolayısıyla havaalanından gelen turisti falan pazara sokmamız için anlattığımız şeyler, cadde, sokak, kafeteryalar, sosyal donatı alanlarını hızlı bir şekilde yetiştireceğiz ki biz esnaf sanatkarımız da buradan nemalansın. Bu projelerimiz hazır, ekip olarak hazırız. Biz bunlar hepsini yani iktidar gücünü arkamıza alarak konuşuyoruz. Birileri gibi birileri de birileri seçilecek, gelecek pazara şunu yapacak, bunu yapacak şekliyle değil. Biz iktidar şey, gücünden yararlanarak terminalimizi yapacağız, pazarını da yapacağız. Bugün izliyorum. Karşıdaki benim projeye bakarak şunu yapacağız, bunu yapacağız. Kelimeleri karşı karşıya geliyoruz. Seçim ziyaretlerinde gittim, her aileye sordum. Seni sadece iş vaadiyle, karşımızdaki rakipler iş vaadiyle, diyorum ki hiç proje falan götürüp bir şey anlatmıyorlar, pazarla ilgili bir şey anlatmıyorlar. Hiç bugüne kadar bir şey anlatıldığını ben görmedim. Bizim kardeşim buraya devam ederken şunu da söylemek istiyorum. Gittiğim her ailede bir işe, işe alındığını duydum, gördüm. Bunu hesapladığım zaman on tane fabrika açsaydım bugün o genç kardeşlerimizi işe veremeyiz. Bunlar yalan vaatlardı. Sevgili gençler, bunlara inanmayın.
Benim yaptığım projede mutlaka gençlere iş sahası göreceksiniz mevcuttur. Biz hakikatleri söylüyoruz. Bize güvenin, bize destek olun. Gelen vaatlere inanmayın, tekrar etmiş oluyorum. Sana nasıl işe alacağım dediyse bunların sayesini siz görmüyorsunuz. Biz ev ev gezdiğimiz için bize söylüyorlar. Bunu bilmeni istiyorum.
Yani az önce söylediğiniz e, yalan gürültü yapar, hakikat sakindir.
Evet.
Sakin bir şekilde çalışıyorsunuz. E, bir de bir şey merak ediyorum Sayın Başkan.
Buyur.
E, sizin tecrübenize dayanarak e, pazarda bizim göremediğimiz bir şey mi var? E, özel bir e, durum mu var? Bir genel başkan geliyor, e, pazarda miting yapıyor. Ardeşen'de yapmıyor. E, Rize merkezde yapmıyor, pazarda yapıyor. Yine bakıyoruz bir İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı gelip pazarda miting yapıyor. Bu seçmenin, e, vatandaşın, pazarlının sokakta gördüğü durum bu. Siz ev ev, iş iş, e, birey birey dolaşıyorsunuz. E, orada neyi görüyorsunuz? E, bu neyin nesidir? E, nedir bu yani? Buradan ne sonuç çıkarıyoruz?
Şimdi
Pazarın önemi ne burada?
belki bu soruyu sormasın diye biraz üzülecektim. Çok güzel bir soru. Sorduğun için teşekkür ediyorum. Daha önce havaalanı olmayacak diyen insanlar, havaalanı sıyılacak, uçak inmeyecek diyen insanlar bugün genel başkanlarını, milletvekillerini getirip pazar meydanında mitingler yaptırıyorlar. Bu seçim korkusundan olduğunu düşünüyorum. Demek ki ben çok güçlü bir adayım. AK Parti çok güçlü bir parti. Seçimi kaybetmemek kaydıyla İstanbul, Ankara uzantılarıyla beraber para finansmanları, para vaat etmeler, para vermeler, bunlar hepsi kulağımıza geliyor. Lahana satan bir kardeşimize al şu paraları dağıtırsın gibi böyle ukala ukala hareketler ediyorlar. Yani şöyle diyeyim, Sayın Cumhurbaşkanımız yedi düvelde savaşıyorum der ya, yedi düvel üçtü. Ben on yedi düvelde savaşıyorum.
Şu elli günde bayağı bir tecrübe kazandığınız gibi görünüyor.
Çok çok fazla kazandık. Yani on yedi düvelde ben yarışıyorum. İşini gücünü bırakmış. Burada daha önce gördüm, tanıyorum herkesi. Öğretmenlik etmiş, emekli olmuş, şu anda burada. Bilmem nerede burada. Pazarlar Derneği burada. Yani sizin işiniz bu mu? Biz pazarda çünkü Allah'a çok şükür, pazara daha önce Küçük Moskova diyorlardı. Bunlar temizlenmeye başladı. Bunlar şimdi Ardeşen'i kazansalar pazar kazanmış kadar sevinmezler. Çünkü burada bundan sonraki gençlere bir şeyler aşılamak için meydanı ele, ele geçirmek istiyorlar. Allah onlara bunu nasip etmez. Allah'ın izniyle biz bu seçimi alacağız. Seçimde almakla ilgili zerre kadar kuşkum yoktu. Pazar halkı sağduyuludur.
on tane aday adayı vardınız.
Evet.
Yani ilk defa böyle Rize'nin genelinde böyle bir e, aday adayı sayısı olmadı. Pazar bir rekor kırdı. E, Rize de şaşırdı hatta yani bu on tane aday adayı. E, e, yani zor bir süreç Sayın Kılıç. E, burada on tane aday adayından elbette ki bir tanesine verilecekti. O da size nasip oldu. Size tevdi edildi görev. E, burada bu süreçte bir de süreç çok kısa yaşandı. Bu e, kısa süreçte bir kırgınlık oluştu mu? Diğer aday adaylarının e, ile istişareleriniz nasıl? E, teşkilatta bir kırgınlık var mı?
Belki yani seçim hani e, siz burada e, hani söylediniz Sayın Cumhurbaşkanımızla yüksek bir oy oranıyla kazanmak istiyoruz. Kaybetmek gibi bir tedirginliğimiz, öyle bir endişemiz yok ama e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu son e, dönemi olduğunu e, ifade etti Sayın Cumhurbaşkanı. E, burada ona yüksek bir hediye verme anlamında kırgınlık var mı? O kırgınlıkların önlenmesi anlamında neler söyleyeceksiniz?
Önce herkese pazarın farkını gösterdim. on tane aday aday arkadaşımız biz yola çıktık hep. Bir araya geldiğimiz zaman şunu söylüyorduk. Aday adaylar içerisinde kim olursa olsun biz hiç kırgınlık dargınlık göstermeden kendim adaymışım gibi çalışacağız diye bir sözlük vermiştik. Ve bütün arkadaşlarıma hepsine burada huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bizde on tane aday adayı vardı. Biz birlik, beraberlik içerisindeyiz. Pazar bu, dava bu, AK Parti sevdası bu, sevgisi bu, Sayın Cumhurbaşkanımızın sevgisi bu. Bütün arkadaşlara, seçmenlere tekrar seslenmiş olayım. Kesinlikle kırgınlık, dargınlık bu beklenti içerisinde olanlar da avucunu yalamıştı bu konuda. Oradan çok bekliyorlardı işte bunlar dağılır, şu olur, bu olur, toparlanamazlar diye. Dolayısıyla AK Parti tek yumruktur. Seçmeniyle de tek şeydir, üyesiyle de tek yumruk, aday adaylarıyla da tek yumruk. Biz bugün o fotoğrafı verdiğimiz zaman zaten şok oldular. Biz çok güzel bir yerdeyiz. Hiçbir kırgınlık yoktu İzir kardeşim. Bu soruyu sorduğun için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Biz kırgınlık, dargınlık diye bir şey yok. Biz bir dava uğruna buna odaklanmamız lazım. elli günde fazla sokaktayız. O arkadaşlarımız da aramızda var. Biz pazar günü bunun meyvesini almamız için bütün partilileri, bütün kırgınlık, dargınlık diye hiçbir şey yok. Mutlaka sandığa, sandığa davet ediyorum. Bizi desteklesinler. Yoksa sokağa gördüğünüz İstanbul'dan Ankara'dan yönetecekler. Ne, ne menfaatleri var da bu kadar para finansman ediyorlar, şu ediyorlar, böyle. Ya bu, bu döneminde zengin olan amatörler dahi ki hiç olmaması gereken şeylerle karşı karşıyayız. Böyle bir seçim görmemiş. Allah'ın izniyle ben Bismillahirrahmanirrahim böyle çıkmışım. İnançlı insanlar Allah-u Teala bunu nasip edecek ki bize edecek. Biz de bu hakkımıza vermiş olduğumuz sözleri yerine getirmek için iktidardan her şeyi yapacağız. Bu projeleri çoluk çocuklarına, torunlarına, pazara yaşatmak istiyorlarsa, değişmesini istiyorlarsa değişim Reis Ekrem olacak. Herkesten bu konuda destek istiyor.
Evet e, Sayın Kılıç, e, Kocaköprü Mahallesi'nde bir, bir projeniz var, büyük bir proje. E, bu devlet projesi, belediye projesi, böyle bir tartışma çıkarıldı ortaya. Yani bu ne projesidir?
Şimdi bu Millet Bahçesi adında bir projemiz var. Biz iktidar partisiyiz. Belediye iktidar hiç fark etmez ama yanlış bilgiye sahip olan arkadaşlarımız şimdi çıkmış, devlet yapıyor, Çevre Bakanı yapıyor diye bir söylentide bulundu. Kesinlikle bu belediyenin projesidir. Tarih olarak da diyeyim, yirmi iki Nisan'da ihalesi yapılacak. Her şey hazır.
Gençlik Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak eksik bir şeyler vardı futbol sahası ile ilgili. Onun finansmanı parasını da çıkarttı sağ olsun. Biz Millet Bahçesi olan projeyi tamamen belediye olarak belediye aracılığıyla yapıyoruz. Belediye tarafından ihaleye çıkartılacak. Belediyenin projesidir. Bunu da böyle halkın bilmesini istiyorum. Yanlış bilgiler veriyorlar sokakta da. Millet Bahçesi'nin içerisinde bizim her türlü sosyal donatı alanlarımız mevcut. Paravanla ilgili gelecek araçlarımızın park yerleri mevcut, çadır kuracaklar mevcut. Bunlarla ilgili her türlü hazırlığı etmişiz. Bizim ayrıca kültür diye belediye binasını boşaltacağız diyorlar. Bizim makam mevkiye ihtiyacımız yok. Mevcut yerde biz bu halkımıza hizmeti vereceğiz. Her şey gençlere yenilikler, tamamen gençlerdi.
Yeni bir kültür e, merkezi projeniz var.
Merkez, merkezi projemiz var bizim de.
Burada tiyatrosuydu,
Dolayısıyla biz öyle tiyatro şey olsun, festival alanları olsun, her şey mevcut.
konser.
Bizim koyduğumuz şeyin içerisinde, Millet Bahçesi'nin içerisinde üç kilometrede pazara doğru bisiklet ve yaya yürüyüş yollarımız mevcuttur. Onun için her şey yapmış olduğumuz bütün projeleri genç kardeşlerim yapmış, mühendis arkadaşlarımız yapmış. Gençler ne istediyse onu yapmış. Dolayısıyla öyle boş vaatler değil. Bu, bunlar her şeyiyle hazırlanmış. Bizim makam mevkiye de ihtiyacımız yok. Mevcut belediye binasını boşaltacağım da böyle bir şey düşüncemiz de yok. Biz makam mevkiye değil.
Yani kültür sarayı yapmak için mevcut belediye boşaltmanın bir anlamı yok diyorsunuz.
Yani kesin kesin.
Biz yenisini yapacağız diyorsunuz.
Biz yenisini yapacağız.
Bir de havalimanının pazarda olması e, anında e, bir e, mesela konser ekibi, bir, e, bir profesör, e, e, ya günübirlik sabah getirip akşam konser verip e, anında e, mekana geri gönderebilecek bir kapasitesi var pazarın aslında.
Hiçbir sıkıntı yok. Gün, günü birlik, günü birlik her türlü. Zaten
Havalimanı bir yıl oldu Sayın Başkan. Yani bu konudaki e, eleştirilerde de e, haklı pay olmaması gerekiyor. Yeni oldu. Artık yavaş yavaş bu havalimanından faydalanma noktasında bir irade ortaya konulacak. Öyle değil mi?
işte dedik ya, daha önce konuşmamın baştan şey, şeylerinde de söylemiş oldum.
Evet.
Biz havaalanına entegre olmak zorundayız ilçe olarak.
Evet.
İşte gelen turistleri buraya yerleştirmek, esnaf sanatkarının nemalanması ile ilgili de konuştuk. Şimdi çok acele bizim projelerde hafif bir değinelim o zaman. Gidelim Kirazlık Mahallesi'ne. İki tane fabrika var.
Evet, Çaykur.
Bunlar kongre merkezi olacak. Ben İmdat Bey'e teşekkür ediyorum kendisine. Konut, Tokyo World'da konut olsun diye bir şey, öyle bir projeye müsaade etmedik. Turizmle ilgili bir yatırım olsun dedi. Buna da kongre merkezi adını verdi. Günübirlik her türlü hocayı buraya getirip seminer verdirecek kadar güçlü bir ilçe oldu havaalanından dolayı. Dolayısıyla konserlerde olsun her türlü şey uçakla gelir bize konserini icra eder. Aynı gün geri gönderir.
Yormadan geri gönderemeyeceksin.
Yormadan geri gönderecek.
Günübirlik.
Bu tip faaliyetlerde biz pazar olarak çok şanslıyız. Onun için gençlerle ilgili ne düşünüyorlarsa yazın festivallerde olacak, her türlü şeyler olacak. Ondan pazar olarak biz belediye olarak buna hazırız. Bunun için hiç kimsenin şeyi olmasın, endişeleri olmasın. Biz projelerimizle beraber zaten herkesin evine, kapısına, gönlüne girmiş bir AK Parti Belediye Başkanı adayım.
Evet, artık e, söz millette. E, son saatlere girdik. Haftaları bitirdik, günleri bitirdik ve geldik şimdi son saatlere. Son e, sorumuz, seçmene son mesajınız nedir?
Çok değerli pazar seçmeni, pazarın geleceğini sizler tayin edeceksiniz. Başta genç kardeşlerim, sizlere sesleniyorum. Eğer pazarın gelişmesini, güzelleşmesini istiyorsanız bize destek olmanızı istiyorum. Çoluk çocuğunuza güzel bir pazar bırakmak istiyorsanız tüm seçmenlere sesleniyorum. Torunlarınıza güzel bir ilçe bırakmak istiyorsanız bu projeleri hayata geçirmemiz için sizin oylarınıza ihtiyacımız var. Boş vaat eden insanlara kesinlikle inanmayın. Ben Ekrem Kılıç olarak kırk yıldır bu millete hizmet verdim. Kendimi hiçbir varlık sahip, yani varlık yapmadım. Ben rant için değil, hizmet için aday oldum. Buna herkesin inanmasını istiyorum. Biz hazırız, kararlıyız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Güzel bir söyleşi oldu.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.